Vesayet ve siyaset. Vesayet sistemi ülkenin sırtına adeta deli gömleği misali giydirilmiştir. Vesayete karşı gelmeye kalkışan her siyasi bedel ödemiştir. Erdoğan'ın en büyük hizmeti ve devrimi vesayetle olan savaşı oldu. Danıştay saldırısı sonrası tüm vesayetçi yapılar AK Parti siyasetini hedefe koydu. Vesayetçiler vazgeçti mi? Elbette hayır. Uzayınca budanan, kuruyunca sulanan Türkiye fikri hepsinin bilinçaltına yerleşmiş. Herkese merhabalar. Bugün birçok kişinin duymaktan sıkıldığı bir konuyu yeniden gündeme getireceğiz. Vesayet ve siyaset. Bilindiği üzere bin dokuz yüz altmış bir ve seksen iki Anayasası askeri darbelerden sonra yapılan anayasalardır ve bu anayasalar ile vesayet sistemi ülkenin sırtına adeta deli gömleği misali giydirilmiştir. Bugün hala son darbe anayasasının kalıntılarından olan vesayet kurumları ile problemler yaşandığı da ortadadır. seksen yıllık vesayetle idare edilen ülkede vesayete karşı gelmeye kalkışan her siyasi bedel ödemiştir. Bizim bugün anlatacağımız Erdoğan özelinde ERDOĞAN'IN vesayetle savaşı. ERDOĞAN'IN vesayetle mücadelesi ta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminden başladı. İlk bedeli de Milli Eğitim müfredatında olan bir şiiri okuduğu için ödedi. Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde yargılandı, hapiste yattı ve siyaset yapması yasaklandı. Her şeye rağmen bu şarkı burada bitmez diye devam eden Erdoğan AK Parti hareketini kurdu ve AK Parti Genel Başkan oldu. AK Parti kuruluş çalışmaları sürerken Anayasa Mahkemesi'nin bir kararı AK Partili siyasilere de örnek teşkil etti. Hasan Celal Güzel siyasi yasağının kaldırılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurmuştu. Erdoğan için de örnek temsil ediyordu ve siyasi yasağı kalkmıştı. Böylece Erdoğan AK Parti kurucu üyesi ve genel başkanı olmuştu. Dönemin Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Sabih Kanadoğlu sahne aldı. Anayasa Mahkemesi'ne hem de üst üste iki kez başvurdu. Erdoğan'ın parti üyeliğinin iptali ve genel başkan olmaması için Anayasa Mahkemesi Erdoğan'ın parti üyeliği için AK Parti'ye ihtar ve genel başkanlığı için de tedbire gerek olmadığına karar verdi. Çok ilginç, her iki siyasi de üç yüz on ikinci maddeden yargılanıp hüküm giymişti. Hem Hasan Celal Güzel hem Tayyip Erdoğan. Anayasa Mahkemesi'nin bu kararından sonra Erdoğan AK Parti'den genel başkanlıktan önce istifa etti, ancak bir gün sonra AK Parti tarafından yeniden genel başkan seçildi. üç Kasım iki bin iki seçimlerine kısa süre kala Sabih Kanadoğlu yine sahne aldı. İstanbul Milletvekili adayı olan Erdoğan'ın milletvekili adaylığının iptali için Yargıtay'ın ilgili dairesinden bir karar çıkartarak Yüksek Seçim Kurulu'na başvurdu. Erdoğan'ın milletvekili adaylığını iptal ettirdi. İlk genel seçimde AK Parti Tek başına iktidar oldu. Siyasi yasaklıydı Erdoğan hala. İşte o milletvekilliğinin önündeki engelin kalkması için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yasa teklif edildi ve kabul edildi. Dönemin Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer yasayı öznel ve kişisel, somut diyerek meclise geri gönderdi. Yasa ikinci kez Cumhurbaşkanı'na, yani Ahmet Necdet Sezer'e gönderildi ve bu kez Cumhurbaşkanı yasaya imza verdi. Baykal'a o dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bu karara verdiği destek için vesayetçiler ateş püskürdü. Ara seçim sonrası Erdoğan Siirt'ten milletvekili adayı oldu, milletvekili seçildi ve partisinin başına geçti. Erdoğan'ın en büyük hizmeti ve devrimi vesayetle olan savaşı oldu. Erdoğan'ın vesayetle mücadelesinin ilk dönemi dönemin Cumhurbaşkanı olan eski yargıç ve katı laikçi seküler bir kişi olan Ahmet Necdet Sezer'le oldu. Görev süresi boyunca hükümetin bütün demokratikleşme adımları Ahmet Necdet Sezer engeliyle karşılaştı. Meclisten çıkarılan her yasayı ya veto etti ya da Anayasa Mahkemesi'ne gönderdi. Bürokrat ve rektör atamalarını veto etti. beş yıl içinde Başbakanlık tarafından yapılan atamaların yüzde yirmi dokuzunu veto etti. Tarihi bir rekordu. Elbette yargıdaki vesayetçi yapı da boş durmadı. Danıştay ikinci Dairesi'nin yirmi altı Ekim iki bin beş tarihinde aldığı karar çok enteresan ve kışkırtıcıydı. Başörtüsünün okul bahçelerinde de yasaklanması kararını almıştı. Bundan yaklaşık bir yıl sonra on yedi Mayıs iki bin altıdaki Danıştay saldırısı sonrası tüm vesayetçi yapılar AK Parti siyasetini hedefe koydu. Ahmet Necdet Sezer Harbiyelilere hitaben yaptığı konuşmasında Cumhuriyet ve rejim hiç bu kadar tehlike altında kalmadı diyerek doğrudan siyaseti hükümeti suçladı. Ahmet Necdet Sezer'in görev süresinin dolmasına yakın Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı üzerinden başlatılan tartışma ise vesayetin gerektiğinde hangi figürlerle millete, millet iradesine musallat olacağını ortaya çıkardı. iki bin yedide görev süresi dolan Ahmet Necdet Sezer yerine bir Cumhurbaşkanı adayı belirlenmesi gerekiyordu. Cumhurbaşkanı adaylığı belirlenme süresinde tabiri caizse vesayetçi kafa Kızılca kıyameti kopardı. Önce Cumhuriyet yürüyüşleri organize edildi. Cumhuriyet yürüyüşleri organizasyonunda geniş tabanlı bir katılım bekleniyordu. C H P Asker kökenli insanlar ve üniversiteler, özellikle o yürüyüşlerde biz akademik camiayı, akademisyenleri, rektörleri ve milletvekillerini ordu görevi pankartlarıyla izledik. Bu mitinglerden, Cumhuriyet yürüyüşlerinden on gün sonra mecliste Abdullah Gül'ün adaylığı ilan edildi. Bu ilandan hemen sonra yirmi yedi Nisan e-muhtırası geldi. Sözde değil, özde laik bir cumhurbaşkanı tarifliyordu Genelkurmay Başkanlığı. Buna cevaben hükümet çok sert bir açıklama yaptı. Dedi ki kısacası siz başbakanlığa bağlı bir kurumsunuz. Amiriniz başbakanlık, sınırınızı bilin. Mealen böyle bir cevap verildi.
Başbakanlığa bağlı bir kurum olan Genelkurmay Başkanlığı'nın herhangi bir konuda hükümete karşı bir ifade kullanması demokratik bir hukuk devletinde düşünülemez. Genelkurmay Başkanı görev ve yetkilerinden dolayı Başbakan'a karşı sorumludur. Bu metnin basın yayın organlarına verilmesi ve Genelkurmay'ın internet sitesinde yayınlanmasındaki zamanlama manidardır.
Sonra sahneye kim çıktı? Tabii ki yine Sabih Kanadoğlu istirahatgahından kaldırıldı ve Sabih Kanadoğlu o eşsiz üç yüz altmış yedi mucizesini imal etti. Cumhurbaşkanlığı seçimi oylandığı zaman mecliste yeter sayının en az üç yüz altmış yedi, yani toplantı yeter sayısının üç yüz altmış yedi olduğunu söyleyen bu uydurma ve zorlama yasağı tabii ki C H P tarafından Anayasa Mahkemesi'ne götürüldü. Anayasa Mahkemesi yapılmış olan, o mecliste iki turlu yapılmış olan Cumhurbaşkanlığı seçimini iptal etti. Sonra Erdoğan her zamanki gibi millete sordu. Erken seçim yapıldı ve bundan sonra Cumhurbaşkanlığı adaylarını halk seçsin mi referandumu yapıldı ve Cumhur, Cumhurbaşkanlığı seçme hakkına kavuştu. Vesayete karşı dik durulmuş ve milletin seçimi net bir şekilde kazanmıştı. Bir sonraki yıl ise vesayetin çok sık başvurduğu ve etkin sonuç aldığı yöntem hayata geçirildi. AK Parti'ye kapatma davası açıldı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı Abdurrahman Yalçınkaya, AK Parti'nin laik rejimi ve Cumhuriyeti yıkacak eylemlerin içinde olduğu iddiasıyla dava açtı. Vesayet medyasının gazete küpürleri delil diye kullanılıyordu üstelik. Hani şu tehlikenin farkında mısınız manşetleri yirmi sekiz Şubat'ta ülkedeki en tehlikeli unsur olarak dindarları tanımlayan vesayet kafası ve onların borazanı vesayet medyası. Dönemin medyasının utanç verici manşetlerinden biri de dört yüz on bir el kaosa kalktı manşetiydi. iki bin sekiz Şubat ayında başörtüsü yasağının kaldırılması için evet veren dört yüz on bir vekil kastediliyordu.
Tabii ki C H P bu düzenlemeyi hemen Anayasa Mahkemesi'ne götürdü ve Anayasa Mahkemesi iptal etti. Sonuçta AK Parti'ye açılan kapatma davası da bir oy farkla reddedildi. Ancak Anayasa Mahkemesi adeta AK Parti'nin kulağını büküyor, laiklik karşıtı eylemlerin odağı olmakla itham ediyor ve hazine yardımının yarısını kesiyordu. Ahmet Necdet Sezer'in hükümeti durdurmak için gösterdiği Cumhurbaşkanlığı performansı sonrası demokratik adımlar bariz şekilde hızlandı. O gün laik seküler vesayet kurumlarının baskısından kurtulan Erdoğan liderliğindeki hükümet iki bin on yılında hazırladığı anayasa değişikliği paketini halk oylamasına sundu. Ancak devletin kılcallarına nüfuz eden ve herkesin gözünden çok ustaca kaçan bir başka vesayet yapısı yargı, ordu ve emniyette kritik noktaları ele geçirmeye başlamış ve pusuya yatmıştı FETÖ. Aslında tüm siyasi partilerin üzerinde hemfikir olduğu bir konu vardı. Ülkenin hala darbe anayasası ile yönetilmesi doğru değildi. Sivil bir anayasa gerekliliğini en çok dillendiren C H P ne yazık ki yeni anayasa yapılması, sivil anayasa yapılması için asla gereken desteği vermedi. Hatta sivil bir anayasa için bir uzlaşma komisyonu kurulduğunda komisyona verilen C H P'li üye ordu mensuplarını darbe yapmadıkları için kağıttan kaplan olmakla suçladı. Bu da C H P'nin aslında vesayetle ne kadar kol kola ilerlediğini gösteren çok önemli bir gösterge. Gezi kalkışmasıyla birlikte laik, seküler vesayet ve FETÖ'cülerin işbirliği ortaya çıktı. Patron aynı ama sonuçları farklı kimliklerle sahnedeydi. Patronun araçları. Laik seküler cenahtan istediği sonucu alamayan patron FETÖ'cüler ile sonuca gitmeye kararlıydı. Bu yapı ile de yine Erdoğan mücadele edecekti ve etti. Üstelik din maskesini kullanan bu yapının tehlikesini anlatmak çok daha zor oldu. Sonuçta on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ ülkede darbe yapmaya kalkıştı. Erdoğan bu kez hayatını ortaya atarak ülkeyi darbecilere karşı direnmeye çağırdı. Milyonlar çağrıya cevap verdi. on altı Nisan iki bin on yedide halk oylamasıyla kabul edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi için mecliste yapılan görüşmelerde bazı C H P'li vekiller kendilerini mikrofonlara kelepçeledi. Sistemin hayata geçirilmesi ve oylanması sırasında ve sonrasında başka türlü ihanetlere de tanıklık etti ülke ve özelde Erdoğan. Vesayetçiler vazgeçti mi? Elbette hayır. Patronları vazgeçti mi? Patronları vazgeçmedi çünkü bugün çok fazla cepheden saldırı devam ediyor. Katı laik ve seküler mahalle vesayetin yenilgisini hala hazmetmiş değil. Hala bir gün iktidar etme gücünü darbe ya da baskıyla ele geçirip vesayeti aynen yerine koyma hayalleriyle yatıp kalkıyorlar. Bakmayın dillerinden düşürmedikleri laiklik, demokrasi, cumhuriyetin değerleri, barış kavramlarına. Bunlardan bir tekini bile halka layık görmüyorlar.
Bugün o laik seküler vesayetçi aklın yanında hizalanan sözde muhafazakarların da onlardan zerrece farkı kalmadı. Uzayınca budanan, kuruyunca sulanan Türkiye fikri hepsinin bilinçaltına yerleşmiş.